Merhaba, üçgende açılarla devam ediyoruz. Ee, soruyu okuduğumuz zaman A B, A D ve B C'nin birbirine eşit olduğunu gösteriyor. Soru birazcık silik çıkmış olabilir. O nedenle şöyle işaretliyorum eşitlikleri. E, kırk derece, elli derecelik açılar verilmiş ve x açısı verilmiş. X açısının derecesi bize soruluyor. Şimdi burada bir ikizkenarlık var. İkizkenar olduğu zaman taban açıları birbirine eşit olduğu için bakın burası x ise burası da x olacak. İki üçgenin iki iç açısının toplamı bir dış açısına eşittir. Bakın şurası kırk artı x olacak. Aynı şekilde bakın şu üçgene baktığımızda da bu üçgene baktığımızda da iki iç açının toplamı dışarıdaki açıya eşit olacak. Yani buranın kırk artı x olabilmesi için buranın kaç olması lazım? X eksi on olması lazım. Bakın x eksi on ile elliyi topladığınız zaman x artı kırk bulmuş oluruz. Bakın şuradaki ikizkenarlığa bakıyoruz. Buranın taban açısı burası. Bu taban açısı ne yapacak? Eşit olacak. Yani burası da x eksi on olacak. Tamam. Şimdi A B C açı, e, üçgenine bakıyoruz. A B C üçgenin içi, bir üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğuna göre nasıl yaparız? X eksi on artı x eksi on artı x artı elli eşittir yüz seksen diye yazarız, değil mi? Bakın kaç tane x var? bir, iki, üç tane x'imiz var. bir, iki, üç tane x'imiz var. üç x artı elli eksi yirmi eşittir yüz seksen. Düzenledik. Şunu götürürsek otuz. Diğer tarafa otuzu gö- gönderirsek yüz seksen eksi otuzdan yüz elli. O zaman ne olmuş olacak? üç x eşittir yüz elli olmuş olacak. X eşittir elli olaraktan cevabı bulmuş olacağız. Tamam. Bakın tekrarlıyorum. Bir üç, burada kullandığımız e, noktalar bir üçgenin iç açıları toplamı, ikizkenarlıktan gelen e, taban açıların birbirine eşit olması ve artı bir üçgenin iki iç açısının toplamının bir diğer açının dış açısına eşit olduğunu bilmemiz gerekiyor.